Söylendiğine göre eskilerden biri ölen bir kız kardeşini toprağa verirken para kesesini mezara düşürür. Mezarlıktan ayrılıncaya kadar farkına varmaz. Farkına varınca mezarlığa döner, el ayak çekilince kardeşinin mezarını açar. Fakat içeride ateş tutuştuğunu görür. Tekrar kabri örterek ağlaya ağlaya annesine koşar. Anacığım, bana kız kardeşim ve onun davranışları hakkında bilgi ver der. Kadın, niye soruyorsun oğlum? Der. Adam, anacığım, mezarında ateş yandığını gördüm de ondan soruyorum der. Bu defa annesi de ağlamaya başlayarak oğlum, kız kardeşin namazı savsaklar, vaktinde kılmazdı diye cevap verdi. Namazı vaktinde kılmayanın hali bu olunca hiç namaz kılmayanın akıbetini var kendin düşün. Allah'tan dileriz ki, bize namaza karşı titiz davranmak, onu vaktinde ve eksiksiz kılmak üzere yardımcı olsun. O cömert, kerim, esirgeyici ve merhamet edicidir.